Bugün sana bağırarak değil, sessizliğin içinden konuşmak istiyorum. Çünkü bazen en güçlü cevap hiç verilmemiş bir cevaptır. Hayatında seni küçümseyen insanlar olacak. Kimileri arkandan fısıltılarla seni yok sayacak. Kimileri gözlerinin içine bakarak seni hiçe sayacak. Sözleriyle değil, bakışlarıyla canını acıtacaklar. Ama unutma, sen onların ne dediği kadar değilsin. Sen neye sessiz kaldığın kadar güçlüsün. Çünkü sessizlik sadece susmak değil, kendine olan güvenin bir yansımasıdır. Her yanıt savaşmak değildir. Bazen geri çekilmek en onurlu duruş olabilir. Çünkü gerçek cesaret, kendini savunmak değil, kendini ispat etmeye ihtiyaç duymamaktır. Sen değerini anlatmak zorunda değilsin. Zaten anlayanlar var ve bir gün anlayacak olanlar da olacak. Ama en önemlisi senin kendini anlaman, kendini duyman. SessizlikGüçtür. Çünkü bağırmak zayıflıktır. Ses yükseldikçe özgüven alçalır.